Şimdi e, Orta Doğu coğrafyası ve ülkemizin içinde bulunduğu durum e, yeni bir projenin hayata geçmesiyle ortaya çıkan durum değildir. Bunu sık sık ifade ederim. bin sekiz yüz elli yılından sonra Hicaz bölgesi üzerinde uygulanan İngiliz politikasının İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra Amerika Birleşik Devletleri'ne devredilmesi ve o tarih itibarıyla da <clears throat> gerek Hicaz bölgesinden ki şimdiki adı Orta Doğu ve gerekse Anadolu üzerinde hesabı olan e, Batı ve Amerika Birleşik Devletleri'dir. yüz elli yılın üzerinde bu bölge üzerindeki hesaplar ciddi bir şekilde yoğunlaşmıştır. Ee, ama geçmişine bakarsanız Trabzon'un fethiyle de Fatih'in e, Trabzon'un fethinden sonra da e, Yunanların bu bölge üzerindeki hesabı e, o dönemlere kadar sarkar. Şöyle ki e, Fatih Sultan Cennet Mekan'ın İstanbul'u, affedersiniz Trabzon'u fethi e, tarihi bir olaydır. Burada e, Fatih Perslerden Trabzon'u devralmıştır. Yani bu bölgenin e, insanları e, kat'i manada Türkler ve Perslerdir. Ancak Persler e, Helen kültürünü benimsediği için bu kültürün efendim ayağı olan e, günlük hayat, bir insanın yemesi, içmesi, konuşması, yatması, kalkması, bunu benimsediği için burada e, Helenizmin devamı için Yunanlar e, bilhassa Müslümanlar tarafından fetih olunmasından dolayı e, ekstra bir yatırım yapmışlardır bu, bu bölgeye. Yani burasını Rumlaştırmaya çalışmışlardır. Yani asıl e, Rumluk olayı buranın halkının Rum oluşundan filan değil.
e, İslam'a karşı olan tepkilerini ortaya koyabilmek için efendim e, Helen kültürüne yoğunlaşmışlar ve buradaki insanlara biz Rumuz e, bunu itiraf ettirme veya bunu söyletmeye çalışmışlardır. E, e, Hüseyin Mümtaz'ın da ifade ettiği gibi bu bölgede Rum filan yoktur. Kültürlerin birbirinden alışverişi vardır. Şimdi olayı ben şunun için ifade ettim. Yani bu bölge üzerindeki hesaplar eskiye dayanıyor. Bilhassa Karadeniz bölgesi üzerinde. Anadolu üzerindeki hesaplar yine Batı'nın Şark projesi kapsamında e, bu toprakların kendilerine ait olduklarını iddia ederek aslında kendi kavimlerinden hiçbirinin unsurunun olmamasına rağmen e, coğrafya bize aittir diyebilmek için onlar da çok ciddi bir kültür mücadelesine girdiler. Efendim, e, Orta Doğu toprakları üzerindeki hesaplar da malumunuz e, Müslüman Arapların İngilizlerin e, propagandasıyla Türk İslam dünyasına ters düşmesiyle birlikte maalesef o bölge, bölgelerdeki tasarrufta efendim Müslümanlardan alınıp e, Hristiyan Batı aleminin eline geçmiştir. Şimdi işin özeti şu: yirmi iki İslam ülkesine hükmeden Osmanlı İmparatorluğu'nun interlandında e, çok büyük bir coğrafya var. E, bugün Batı'nın hesabı bu coğrafyada hakimiyetini teessüs ettirmektir. Bu yirmi iki ülkede de kabul etsek de etmesek de e, maneviyat olarak İslam dini mevcuttur. E, Haçlı ne kadar, Haçlı dünyası ne kadar biz e, dinimiz için bu mücadeleyi vermiyoruz. Bu olan savaşlar e, orada bir takım olaylardan dolayı kaynaklanmış oluyor demiş olsa da temelde burada yatan mücadelenin adı bir Haçlı Savaşı'dır. Hatırlarsanız on iki Eylül efendim İkiz Kulelerinin on bir Eylül affedersiniz İkiz Kulelerinin vurulması hadisesinden sonra e, Haçlı seferlerini Sayın Bush ilan etmiştir. Efendim e, o günden bu tarafa aleni olarak İslam dünyası üzerindeki bu hesaplar devam ediyor.
Bu hesapların tamamı da Büyük Orta Doğu Projesi kapsamında projelendirildi ve bu kapsamda Türkiye'nin de içinde olduğu bu yirmi iki İslam ülkesi üzerinde, yani halkı Müslüman olan İslam ülkesi üzerinde çalışmalar devam ediyor. Malumunuz on bir Eylül hadisesinden sonra Hüsame Bin Laden aranıyor. Nerede? Afganistan'da. E, halbuki Hüsame Bin Laden Afganistan dağlarındaydı iddialara göre. E, e, gidildi, Afganistan'a girildi. Afganistan'a girildi ama dağlar terk edildi. Bir şehir işgal edildi. Kendi düzenini kurdu, üssünü yerleştirdi. Ondan sonra çekilip ayrıldı. Eğer maksat on bir Eylül hadisesini çıkardı diye iddia etti, Hüsame Bin Laden'i bulmak olsaydı Amerika Birleşik Devletleri'nin asıl derdi, onu yattığı inden çok rahat çıkartabilirdi. İşin bir bu tarafı var, çıkarmadı. Niçin çıkarmadı? Tabii bunların hepsi muamma. İki, bu aile, Hüsame Bin Laden ailesi, Amerika Birleşik Devletleri'nin en üst seviyesindeki yöneticileriyle, tüccarlarıyla adeta e, kol kola gezen, beraber oturup kalkan, yedikleri içtikleri ayrı gitmeyen bir aile. Şimdi bir ara geliyor en yakın dostları oluyor, bir ara geliyor dağda takip ettikleri eşkıya oluyor. Efendim, kısaca onların da bu çatışmada menfaatleri olduğu için benim görebildiğim kadarıyla bu aile ile A B D yönetimi arasında çok ciddi verkaçlar var. Bir müsabaka yapılıyor. Bu müsabaka bilinçli bir müsabaka. Ha, bu olay böyle. Şimdi Afganistan işgal ediliyor dediğimiz gibi aranan insan bulunamıyor. İkinci olarak mesela Sayın Saddam'ı e, düşünelim. Saddam da e, o bölgeye, yani Irak'ın başına e, seçilmiş bir ajan olarak bizzat Amerika Birleşik Tarafı, Devletleri tarafından gönderilmiştir. Burada ihtilali C I A'nın kontrolünde, desteğinde efendim Irak'ta gerçekleştirmiştir Saddam. Başkanlığı ele alıyor. Burada şunu demek istiyorum. Yani A B D Sayın Saddam'a destek olmamış olsaydı bugün Saddam'ın yerlerinde yerler eserdi. Önce onu destekledi. İşin garip tarafı, desteklemesinin asıl nedeni de İran'la beraber aralarını açmak, bir taşla iki kuş vurmaktı. Hem İran'ı hem de bu arada gerekirse Irak'ı devleten çıkartmaktı. Ama öyle oldu ki o günün şartlarında İran E, Amerika'nın şahsında ve Batı'nın şahsında bütün dünyayla mücadele etmesine rağmen İran'ın sırtını yerine yere getiremediler. Yani öyle de bir olay var. Şimdi o gün başlayan bu mücadele e, Saddam vazifesini ifa ettikten sonra artık halli noktasına sıra gelmişti ki o güne kadar demokrasi, insan haklarını düşünmeyen Batı ve A B D birden hatırına e, insan hakları geldi. Birden hatırına efendim e, demokrasi geldi ve bu gerekçeyle de efendim Irak'a çıkarma yaptılar. Bu gerekçeyle Irak'a çıkarma yaptılar. Fakat bu çıkarma da e, çok enteresandır ki e, bizzat Wolfowitz'in ifadesine göre kendilerini bizzat Sayın Tayyip Bey'in cesaretlendirdiğini ve bu konu hakkında da kendilerinin pek öyle e, bir e, azim ve cesaretli olmadıklarını e, itirafla onları bu noktaya getirenin efendim e, Sayın Tayyip Bey olduğunu beyan ettiler. Yani Irak çıkarmasında Irak çıkarmasında e, onları bu e, coğrafyaya azmettiren güç, irade maalesef e, AK Partisi ve Sayın Başbakan olmuştur. Efendim, gerçi o günlerde Sayın Başbakan henüz e, genel başkan seviyesinde idi. Şimdi bu bir tarafa. E, Irak çıkarmasından sonra ne oldu? E, zannedildi ki Irak bir anda ele geçecek. E, istediğimiz e, biz tahribatı yapacağız. İstediğimiz coğrafyada istediklerimizi elde edeceğiz. Bu plan, bu programla Irak'a girildi. Bir de görüldü ki karşılarında bir Şia dünyası var. Karşılarında bir ehli sünnet dünyası var. Zaten bu bölgede daha önceden Yahudilerle işbirliği yapan bir de Kürtler var. Ee, asıl hesap da Kürtleri burada öne çıkarmaktı. Ne oldu sonra? Efendim e, bizim kuzey, affedersiniz güney doğu bölgemizde, Kuzey Irak bölgesinde o tampon, daha önce efendim e, bir tampon bölge oluşturdukları o bölgede Kürtlere çok ciddi e, manavra kabiliyetini verebilecek imkan tanıdılar.
Ee, ama bu imkanla birlikte iste elde etmek istedikleri oyunları da yüzde yüz başaramadılar. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin o tarihlerde e, bu bölgede hakimiyeti nedeniyle de istedikleri oyunu tutturamadılar. Şimdi Irak evet işgal edilmiş vaziyette ama istenilen e, düzeye çıkamadılar. İstenilen seviyeye ulaşamadılar. Bu arada bu projesinin de hayata geçmesi gerekiyor. E ne, ne, yapıl, ne yapılsın, ne yapılması lazım? A B D kalkıp okyanusun ötesinden gelip de burada hakimiyetini kurması zor, belki de imkansızdır. E bu bölgede Türkiye'yi de ikna etmeden biz herhangi bir işlem de yapamayız. İsrail'i ayakta tutmamız da mümkün olmaz. Ve maalesef bu andaki iktidarla, Tayyip Bey'in riyasetinde olduğu hükümetle e, ciddi bir anlaşma yapıldı. Bu anlaşma halen geçerlidir. Zaten Sayın Tayyip Bey bunu açık ve net olarak ifade ediyor. Ben diyor Bush'un bu bölgede eş başkanıyım diyor. Ee, onun için onların aldıkları bu kararı hayata geçirmekle mükellefim. Şimdi uzun sözün kısası, yirmi iki İslam ülkesinin işgali söz konusu. Büyük Ortadoğu Projesi'nin aslı ve özü e, bu bölgenin işgalidir. Peki bu işgal nasıl olacak? Bu işgal dinler arası diyalog adı altında e, insanların efendim İslam'a karşı olan bağlılıklarını, ehli sünnet akaidinin zafiyete uğratılmasını, peygambere olan bağlılıklarını devre dışı bırakıp peygambersiz bir İslam, sulandırılmış bir İslam e, ve de Hristiyanlaştırılmış bir Müslüman tipi. Büyük Orta Doğu Projesi kapsamında dinler arası diyaloğun ılımlı İslam adındaki ortaya koyduğu din modeli budur. Yani dışarıdan İslam görünecek, e, giydikleri elbisenin adı Müslümanlık ama içindeki ruhun adı da Hristiyanlık. Şu anda yapılmak istenilen bu bölgedeki oyun budur. Evvela bunu Türkiye'de hayata geçirebilsinler ki Türkiye hem onlara numune olarak, örnek olarak gösterilsin ve hem de bu örneklerden yetişmiş insanlar bu bölgelerde faaliyet yapabilsin.
İşin aslı da bu. Evet, yeni yeni biliyorsunuz Kur'an'a yeni yeni yorumlar getiriliyor. Artı e, yeni tefsirler, Kur'an ayetleri, ayeleri efendim e, güya İncil'in e, efendim Tevrat'ın e, bu hükümleriyle beraber tefsir ediliyor. Çok garip, çok saçma, hiç de İslami olmayan bir tavır, bir düşünce, bir hareket. Buradaki e, bahane de biz işte medeniyetleri buluşturuyoruz. İnsanları dinde buluşturduk mu, barıştırdık mı e, artık bütün eylemlere, olaylara mani oluruz gerekçesi. Bu hakkı batılla örtmektir. Bu iddianın özü hakkı batılla örtmektir. Batılı setretmek, affedersiniz, batılı hak ile ha, hak e, hakkı gizleyerek batılı öne çıkarmak, batılın adına hak demektir. E, ba, hakkı batıl, batılı hak gösterme e, efendim misyonu da bizim itikadımıza göre e, Deccal olayıdır. Yani çok enteresandır bu. Bunu hasreten bizi takip edenlerin araştırmalarını ben rica ediyorum. Yani bu olay sıradan bir olay değil. Deccal fitnesi dediğimiz olayın misyonu budur. Ne yapacak? Batılı hak gösterecek, hakkı batıl gösterecek. Şimdi bu Büyük Orta Doğu Projesi kapsamında dinler arası diyalog akımının ortaya koyduğu hareket de budur. Bilerek yahut da bilmeyerek. Niyetleri, maksatları Allah'la kendi aralarında ama hakikat büyük bir fitnenin bu bölgede e, zuhur etmesiyle ortaya çıkıyor. Onun için insanımız ciddi bir şekilde ayık olması. Düşünebiliyor musunuz? Biz bir insanın dinine karşı değiliz. Dinini yaşasın. Kilisesinde gitsin, ibadetini yapsın, ayinini yapsın, ne yaparsa yapsın. Ama öyle değil. Şimdi bir e, papaz geliyor. Papaz efendi kendi bölgesindeki Müslüman, aydın geçinen Müslümanlarla işbirliği yapıyor. Onlara namazın mahiyetini anlatıyor. Siz şu şekilde de namaz kılabilirsiniz deniliyor. Ve bu arada kendi fitnesini, kendi düşüncesini. Mesela bu aydın geçinen bir takım insanlar, e, dikkat ederseniz e, son zamanlarda işte bir hanımefendinin e, tesettüre bürünmeden başı açık olarak namaz kılmasında hiçbir beis yoktur iddiası aslında yeni değildir.
Oryantalistlerin ta bilmem kaç tarihinde bin altı yüzlü tarihlerde e, vücuda getirdikleri bir e, düşüncedir, bir akımdır. Şimdi bunu getirdiler, şu anda uygulamaya koydular. Yani bu Hristiyan din adamlarının icat ettiği bir e, işgal, fikir işgali projesidir. Ama bugün gelmiş bunu e, hayata geçiriyorlar. Yani olaylar o kadar çok yönlü ki nereden bakarsanız aklınız karışıyor. E şimdi bu konuda İslam'ı bilmeyen Müslüman kardeşlerimizin e, savunma refleksi de kalmamış. Bir şey bileceksin ki savunman güçlü olsun. E, namazı kılmayı değil müdafasını kılmasını bilmeyen insanlar işte baş açık namaz olur mu olmaz mı hükmünü nasıl tartışabilsin? Geliyor bir papaz, başın açıkta namazı kılabilirsin şeklinde o fitne fesat duygularını orada rahatlıkla sergileyebiliyor. Bir de bu taraftan böyle bir kampanya var. Bu son e, iktidar döneminde bunlar kendilerine çok ciddi bir hareket imkan kabiliyetine kavuştular. Böyle bir durum var bugün burada. E, niçin bunu burada Türkiye'de oynuyorlar derseniz, e, Büyük Orta Doğu Projesi'nin hayata geçmesi için Türkiye kalesinin düşmesi lazım. Maneviyat olarak, kültür olarak Türkiye düşmedikten sonra, yani Türkiye'de savaşta buranın teslim alınması zor, belki de imkansızdır. Şimdi bu yönüyle bu. Bir de bakıyorsunuz ki diğer yönden de bir iktidar ki devamlı surette borçlanıyor, biz borcumuzu azalttık diyor. Hayret ediyorsun, Allah Allah, hem her gün borçlanıyorsun, İç ve dış borçların devamlı art- artıyor. Ondan sonra benim borcum azaldı diyorsun. Ve çok enteresan, e, bir televizyon kanalında dinliyorum. Bu sene e, Sayın Maliye Bakanı'nın da ifade ettiği e, efendim bütçe fazlalığı var diyor. iki milyar dolar civarında bir bütçe fazlalığı var. Ya demezler mi adama, baba güzel senin bütçen fazla da e, baksana şurada tekstil piyasası mahvoldu gidiyor. iki milyar doların beş yüz milyon dolarını aktar oraya, bu millet sıkıntıdan kurtulsun. Senin vazifen Çin işkencesi yapıp milleti öldürtmek mi? Öldürmek mi? E, tarımın anası dini ağlamış. Vatandaşın bütün e, hasılatı bağında bahçesinde çürüyor. bir milyar dolarını da oraya aktar, orası bir rahat nefes alsın. Madem senin bu kadar elin geniş, cebin, efendim cebinde bu kadar para var. Ha, bütün bunlar hep oyun. Ne parası buldun sen ya? Ne parası? Yüzde üç, yüzde dört, yüzde beş memuruna, işçine zam vereceksin. Benim bütçem fazla geldi diyeceksin. Ama geldi, rakamlar ortada. Ne rakamı be? Oyun, tiyatro bütün bunlar. Ha, vatandaşın cebinde Olmayan hiçbir şeye vatandaş bilhassa bu medyadan duyduğu hiçbir habere de inanmış olmasın. Bunu da ayrıca burada tavsiye ediyorum. Efendim o e, bütçe fazlalığını, e, efendime söyleyeyim e, borçların düştüğü düşüncesini e, ben e, bir programda ele alacağım. Ne kadar büyük bir tiyatro, bir oyun olduğunu anlatacağım. E, ancak e, konunun kapsamının dışına da çıkmayalım. Yani Büyük Orta Doğu Projesi'nde hedef Türkiye'dir, hedef ülke Türkiye'dir. E, şu anda bir İran olayını kaşı, kaşıyorlar. E, başta da söylediğim gibi e, bu bölgenin ta eskisine, mazisine gidersek biz İran'la çok eskiden beri komşuyuz. Onlarla aramızda bilhassa bin altı yüz otuz yılından bu tarafa bir e, mesele olmamıştır. Bir ihtilaf da dahi çıkmamıştır. Dolayısıyla İran'la bizim kapışmamız görüntü itibariyle zor, belki de imkansızdır. Ha, o halde bizim bu kadar beraber olduğumuz, e, aynı zamanda e, dinde İslam kardeşi olduğumuz bir ülkeyle, bir millette karşı karşıya gelmemiz zor ama e, bu e, olmayacak manasına da gelmez. Şimdi mesela bugün e, Meltem Televizyonu'nda arkadaşlara teşekkür ediyorum. Efendim, e, A B D'nin diyor şöyle bir oyunu olabilir. Arkada İbrahim Berk'le Ahmet Bey'in e, bugün koridor programındaki sohbetinde ben de takip ettim. E, şöyle bir e, projesi olabilir. E, Türkiye'yi Irak'ın içerisine ve e, Şiilere karşı kullanmak suretiyle Şiileri de, daha doğrusu İran'ı da o bölgeye çekip Irak içerisinde bir taşı, çatışma vücuda getirebilirler. Yani tabii Türkiye ile ilgili olarak işte Güneydoğu'da bir takım iç hareketlerin ortaya çıkışı, maliyenin zaten tamamen dibe vuruşu, aynı anda on milyar dolar değil beş milyar dolar çıktığında Türkiye'nin işi biter. Anlatabildik mi? Ee, böyle bir karışık manzara var. Allah milletimize acısın, e, merhamet eylesin. E, ama e, bütün bunlardan inşallah Türk milletinin ferasetiyle, ilgisiyle, alakasıyla ve inşallah yönlendirmesiyle son bulacaktır. E, ve bu millet de bu sıkıntılardan kurtulacaktır diyorum. Şu andaki görüntümüz de iyi değildir. Bunu da e, bir hakkın tespit edip teslim etmiş olalım.